Vagonu parçalıyorsun demek.
Gördüğün gibi.
Mesuliyet?
İstasyon şefi olduğuna göre sana düşer. Ama ihbar edersin günü gelince. Bizim makasçı iznim olmaksızın soğuktan donmamak için hurda bir vagonu parçaladı dersin. Karımın ısrarıyla.
Oh. Ay çok şükür. Yeniden dünyaya gelmiş gibi oldum vallahi.
Yıkanmak da nereden çıktı bu soğukta?
Neredeyse bitleneceğiz ayol. Üstelik yakacağı böyle kırk yılda bir bol bulmuşken.
Giyin çabuk.
Ne o? Üşütür de yataklara düşüp ölürsem pek mi üzülürsün ardımdan? Hı?
Uzatma, giyin.
Yok yere huysuzlanacağına çamaşırlarımı uzatıversene şuradan.
Ya günahıma giriyorsan yok yere?
Hayrola? Atış talimi mi yapacaksın kaptan?
Aha, ne olur ne olmaz. Gavurun buralara geleceği tutar da bakarsın. Ben iyi nişancıyımdır biliyor muydun? Tek gözlü olmanın faydası.
Madem öyle fişeklerini gavura saklayaydın bari.